Am boşta vurma, dene. Dene. Vurmuyor. Vurmuyor. Az ucunu yere bastır. Dene. Az kaldır. Az. Vur. Vur. Yok. Kesiyor.
Günaydın Hikmet Bey. Hamdolsun. Şu an yola çıkıyoruz. Arkadaşlarla birlikte geliyoruz. Tamam. Sahada görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Evet, yağmurlu bir günde biraz ilk teslim edildiği zamanlar günlük güneşlik yazdı da. Şimdi aradan geçen altı yedi aylık süre zarfında bugüne denk geldi ama bugün de biraz yağmurlu. Sizlerin ayaklarınızı biraz çamurlayacağız. Ee, iki, iki dakikaya kadar işte iki bin yirmi birde lansmanı yapılacak olan kırıcının çalıştığı yere varacağız. Ee, firma bizim sadece müşterimiz değil, aile dostumuz olan Yoldere. Gebze'de e, yıllardır kırıcılarımızı kullanan çok değerli bir müşterimiz. Makinalarında yıllardır M T B ürünlerini tercih ediyor. Biz de hem değerli bir müşterimiz hem de aile dostu olduğu için onun makinalarında bu kırıcımızı test etmek istedik. Sağ olsunlar kabul ettiler. Biraz sonra da zaten kendiniz göreceksiniz. Evet, proje alanına geldik. Yavaşça Osman dikkat edelim. Kaygan.
İnan Makina Türkiye'nin kırıcısı olduğundan dolayı tüm meslektaşlarıma da bu İnan Makine'yi kullanmalarını öneririm. iki yüz elli kilodan başlayıp dört tona kadar kırıcılarımız var. İki tane de üç yüz kırk dokuzumuz var bizim. Ee, Allah nasip ederse, onlar da gelirse e, bir tane de onlara büyük düşünüyoruz. E, olursa e, onlardan da e, çalışmaya devam edeceğiz. Bu arada İnan makinenin yüz elli beş dediğimiz akıllı kırıcı ürettiği, gördüğünüz gibi burada altı aydır çalıştırıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Hiçbir sıkıntı görmedik. Ee, inşallah da görmeyeceğiz. E zaten servisi de yanımızda. Bize de sahip çıkıyorlar. E çalışan ekipmanı olsun, ofislerinden daha idareli olan amirlerimize kadar İnan Makina'nın temsilcileri olarak hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Akıllı kırıcı dediğimiz, tabii bakıyoruz burada öbür kırıcılarımızdan beraber mukayese ettiğimiz zaman tabii akıllı kırıcı taşa geldiği zaman sert zeminde kendi vuruyor ama öbür türlü e, şeye vurduğumuz zaman boşta vurmuyor. Avantajı o. Bir de e, saplamaları herhalde kısaltmışlar. Ondan dolayı da saplamaları kesme olayı da yok. Onu da azaltmışlar daha doğrusu. E, ondan sonra e, kasayı değişmişler. Hem büyütmüşler hem farklı kasa yapmışlar. Ondan dolayı da mutluyuz. Çeliğini falan herhalde farklı yapmışlar. E, güç olarak da çok e, performanslı bir kırıcımız. E, şu an altı aydır deniyoruz. E, bir yaklaşık bir altı ay daha deneyeceğiz. Artık ondan sonra göreceğiz. Ama İnan makine olduktan sonra hiçbir zaman için bizim gerçekten hani bir şeyi düşündüğümüz yok. En azından malının sahibi malımızı geride götürdüğümüz zaman, bir hatamız da olduğu zaman hemen yenisiyle beraber de tedarik ediyorlar. Servis açısından da hemen anında kapımıza geliyorlar. E bundan daha güzel bir mutluluk var mı? İnan makine gerçekten e, çok değer verdiğimiz. Çünkü onlarla beraber gerçekten biz de büyüdük. Daha Bayrampaşa'dan geliyor. E, biz daha çocuktuk. Babamızla beraber gidip geldiğimizde alıştığımızdan dolayı e, Mehmet amca da elimizden tuttu. Biz de onları destekledik. E, çevremizde de arkadaşlarımıza da öneriyoruz.
Hikmet Bey'in söylediği şeye ilaveten az önce fark ettiniz mi bilmiyorum. Kırıcı taşa vurduğunda çıkan alevlerden zeminin sertliğini aslında hesap edebilirsiniz. Ee, kırmak, kırmaya çalıştığında uç e, taştan resmen bu rende taşı gibi e, alevler çıkıyor.
Daha doğrusu çakmak taşı gibi, çakmak taşı gibi gerçekten çok sert bir zemin yani.
Çakmak taşı.
Gürol Bey'e de katılıyorum ben. Çünkü gerçekten hani analiz de yapsanız bu bölgedeki çakmak taşından da belki de daha beterdir yani, kırılmıyor.
Peki İnan Makine'nin akıllı kırıcıları burada test edildi. Ee, ne zaman sahada görecek insanlar?
Evet.
Ne zaman pazarda bulabilecekler?
Ee, Ocak ayından itibaren e, işte şu an sağ olsun Hikmet Bey sayesinde altı aydır testleri süren kırıcımızın artık sahalara sürülmesi gerektiğini e, hep beraber öğrenmiş olduk. Kendileri ile yaptığımız görüşmelerde, operatör arkadaşlarla yaptığımız görüşmelerde testten geçtiğini, e, en zor yerlerde, en zor şartlarda denendiğini, e, yani kasasıyla, ucuyla Ee, sanırım şu an ikinci ucu çalışıyor.
Yok, daha tek uç.
Hala maşallah maş
Hala tek uç. Ama burada herhalde ikinci ucumuzu da takacağız.
takacağız.
Evet.
Evet. Peki kısaca makinenin özelliklerinden de bahseder misiniz?
Yani
Hani sizden de dinleyelim.
e, kırıcı, kırıcımızın en büyük özelliği e, bu M T B yüz elli beş I Q. E, yeni yeni serimiz I Q serisinin özelliği e, sadece sadece kırıcının e, kırmasıyla, boşta vurmasıyla değil, piston e, toleransları olsun, e, şasenin malzemesi olsun, burçları. E, şöyle bir şey söyleyeyim en basit, bakın şuradan baktığınızda aşınmanın ne kadar az olduğunu, işte burada da burada da yağlamanın çok büyük etkisi, yağlamanın çok büyük etkisi var.